Murat dedin ya, ya hiç mi yüzünüz kızarmaz? Bu duyguya sahip insanlardan talep edeceğin, sesleneceğin bir şeydir ya. Bunu niye söylüyorum? Vicdan ve akıl da bu duyguya sahip insanlardan talep edeceğim bir şeydir. Beylikdüzü Belediye Başkanı. Adam hasta, kanserle mücadele etmiş. Hala ediyor, tam onun eşiğinde çünkü. O raporları bile değiştiriyorlar zaten. Oradan oraya sürükleniyor. Bir taraftan bu defa da anjiyoyla, kalp meselesiyle karşı karşıya kaldı. Ya evine çıkabilir, yani tedavi olması gerekiyor zaten ama oradan oraya süründürüyorlar. Ve işte ey vicdan ey akıl diye de birilerine sesleniyorlar. Olmayanlara sesleniyorlar. Tek bir soruyla soruyorum. Bir elinde bilgiler var çünkü biliyorum. Neden Murat Çalık'ı bırakmıyorlar?
Neden Murat Çalık'ı bırakmıyorlar? AKP'nin Kızılcahamam kampı vardı. Biz o kampı şeyi gördük. Ayakta alkışlama, dakikalar süren alkışlama. Herkes ayağa kalkıyor alkışlama. Bir süre sonra insanlar rahatsız olmuşlar diye çıktı ya bu ayakta alkışlamadan. Emin olun, parti içerisinde baş başa kaldıklarında bazı yanlışlıklar yapılıyor mu bu işlerde diye sorulduğunda bu işleri dile getirenler de olmuş. Çünkü çok tarihi bir görüntü. Düşünün. Bir kanser hastası hala tutuklu, serbest bırakılmıyor. Hastanenin camından bakıyor, annesi kapının önünden ona el sallıyor. AKP'de pek çok isim, pek çok isim demeyeyim, az sayıdaki isim, çok sayıda isim olsa zaten AKP olmazdı. Ama az sayıdaki isim bu meselede yanlışlar yapılıyor olabilir mi? Bu mesele bizim aleyhimize döner mi yarın diye bu sorunları dile getirmişler. Kamuoyunda da bu görüntü infial yaratınca esasında iktidar içindeki yüksek tepelerden bazıları dönüp savcılığa neden hani bu görüntüye müsaade ediliyor, neden bırakılmıyor gibi sorular sormuşlar.
Hadi canım.
Ve savcılık bu soruya şöyle yanıt vermiş. Çünkü Murat Çalık'ın bir, söylendiği ölçüde hasta olmadığını söylemişler cevap olarak. İki, Murat Çalık'ın Ekrem İmamoğlu'nun kasası olduğu için bırakılmadığını söylemişler. Özetle kendi içlerindeki tartışmayı böyle bitirip o görüntüleri devam ettirmişler ısrarla. Şöyle bak, ben hukukçu değilim ama çok hukuk davasını izledim. Murat Çalık hükümlü olsaydı bu soruna çözüm bulmak daha zordu.
Evet.
Çünkü yatan bir kişi olacaktı. Ama tutuklu şu anda. Yani bir tedbir sadece tutukluluğu. Bir hakimin sadece ya bu insan gitsin tedavi olsun, tutuksuz yargılansın demesine bakar.
Evet.
Doğal olarak şu an yargı maalesef, bakın tekrar söylüyorum, kendi dedikleri doğru olsaydı dahi, yani açıkçası yukarıya diyorlar ki bu sorulduğunda bu adam suçlu diyorlar. Yani suçlu olsaydı dahi kimse suçlu diyemez mahkeme kararı olmadıktan sonra.
Bu şartlar altında tutuluyor olması yargının ne kadar gözünü kararttığının da bir göstergesi. Ne kadar aslında işin ruhundan bir haber olduğunu da göstergesi. O yüzden bu tartışma içeride de yaşanmış. Maalesef yargı demiş ki hayır, o kadar hasta değil, hayır kendisi Ekrem İmamoğlu'nun kasası, o yüzden bırakmıyoruz diye bir tür bilgi notu denebilecek bir bilgi yukarıya böyle gerekçeyle açıklamış.
Evet, yani bu zulmü yapanlarla masaya oturacak olanlar da şapkayı önüne koyup bir kez daha düşünmeli.